Mahmut Hasan Anadolu Lisesi'nde rehber öğretmen arkadaşım var, Mustafa Tekinsoy. Onun bir hatırası bu da. Bir gün diyor, biz bu arkadaşla <clears throat> Mustafa Tekinsoy'la 7 yıl Hasan Aker'de beraber çalıştık aynı okulda. Daha sonra ikimiz okullar değişti. Bir gün diyor okulun odamda otururken kapı vuruldu. İçeriye bir delikanlı girdi. Hocam işte size teşekkür etmek için geldim, öpmek için geldim dedi. Çıkaramadım. <clears throat> Deyince bu sefer kendini tanıtınca bizim Hasan Aker'den Ali adındaki bir öğrenci olduğunu çıkardım diyor. Demiş, hayırdır Ali, yani bu kadar teşekkür için ne yaptım ben sana deyince, hocam siz benim hayatımı değiştirdin demiş. Nasıl değiştim, ne yaptım? Hocam ben şeydeyken, lise 2'deyken hiç de çalışmazdım, lise 1, lise 2 dahil. Ders alakam yoktu. Bir gün sabahleyin annem elimden tuttu, getirdi beni sizin önünüze, odanıza çıkardı. <clears throat> Dedi ki alın bu çocuğu adam edin. Çok da çalışmıyor. Ne yaparsanız yapın şeklinde size söyledi. Siz dinlediniz annemi, siz çıkamadınız. Koltuğunuzdan 180 derece döndünüz ve beni yanınıza çağırdınız. Dediniz ki Ali, açtınız pencereyi, karşı gösterdiniz. Ali bak şu karşıya. Görüyorsun. Lüks bir site var. Her bir dairesi 4+1 odalı, güzel peyzajlı, işte yürüme yolları, kamelyası, her önde lüks araçları. Çok güzel bir ortam, bir yaşam alanı. Ya, hemen yan tarafta da görüyorsun, orada baraka evler. Eğer istersen şu aklını, zekanı kullanırsan böyle bir sitede ev sahibi olursun, rahat bir hayat yaşarsın. Ya bu sitede ki insanın yaşayış tarzını, yeme içmesini anlatmaya gerek yok. Aradaki farkı sen açıp bilirsin. Yani bu şekilde de çalışmazsan da, ben senin açık aileni tanıyorum. Babam fabrikatör değil, çok zengin bir aile değilsiniz yani. Bu şey olursa da bu şey bir evde de kiracı olabilirsin. Yani bu ihtimal de var. Hayat senin. İstersen işte çalışma dediniz. Hocam o gün o sözleriniz ve o gösterdiğiniz manzara benim zihnime mıh gibi çakıldı ve çok ders çalıştım ondan sonra. Şu anda böyle bir evde oturuyorum. Ev sahibiyim. İyi bir de arabam var. Bunun temelinde sizin o sözleriniz, o gösterdiğiniz manzara vardı. Bunun için teşekkür etmek için geldim diyor. Hatta diyor eski okula gittim. Okulda ayrıldığınızı öğrendim. Buradan olduğunuzu öğrenince bu okula geldim diye söylüyor.